Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki ya da herhangi bir oyundaki ödüllerimi falan göstereceğim. Video çekmediğim zamanlarda neler kazanmışım, hangi ödülleri kazanmışım, bunları şimdi size göstereceğim. O zaman hızlı bir şekilde videoya başlayalım. İlk önce sihirli mücadele diye bir tane şey vardı ya, mücadele vardı işte, onu bitirdik. Arkadaşlarımla birlikte bitirdik. Arkadaşlarımla bitirdiğim için de işte şey oldu. Kardeşim, kuzenim, işte arkadaş dediğim bunlar. Ve bu sprey midir, simge midir neyse, bunu kazanmış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi burada da gördüğünüz gibi kulübümüzün puanına bakacak olursanız da 1840. Şimdi kulübümüzün ismini bu ekrana yazıyorum arkadaşlar. Siz de bu kulübümüze girebilirsiniz. Bu arada şimdi yukarıdaki kupama bakacak olursanız da 8893. Sağ tarafa kaydırdığım zaman da 8906. Yani 8906 kupa oldum ve buradaki kasaya 50.000 hasar verle kasaya 50.000 hasar ver aynı. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir tanesi Brawl Pass'e özel ve diğeri de normal sıradan bir görev ama aslında ikisi de aynı. Bu bir hata mıdır? Yoksa Supercell'in bize verdiği bir tane şey midir? Böyle bize bir iyilik mi yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama ikisi de aynı. Ama bir tanesi Brawl Pass özel görevi. Evet arkadaşlar, bugün de son ödülümü toplamış oldum. Burada da yeni rozetimizi de aldık 7. güne özel. Ben bunu böyle şey yapmadım. 7 gün özel videosu yapmadım. Neden yapmadım biliyor musunuz? Çünkü zaten 15 günlük 15 gün videom var. 15 gün videom var. Neden 7 gün videom olsun ki? Ve burada da gördüğünüz gibi aldık. Ve şimdi burada star hediyelerini topluyordum ve star hediyelerini toplamadan önce böyle bir SS aldım. Evet. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi tıklıyorum. Hazır mısınız? Bakın ne çıktı. Evet. Dokun diyor ve dokundum. Evet, 21 tane güç puanı çıktı arkadaşlar. Evet. Bir tane daha var. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4, 5. Hazır mısınız? Tıklıyorum. Başladı. 101 tane de jeton katlayıcımız çıktı arkadaşlar. Ve burada Brawl Pass'te bir tane ödülümüz var. Bu ödülü alalım 2 dakikada. 60 tane kroma kredimizi de buradan aldık. Gördüğünüz gibi 60 tane kroma kredimiz de buradan geldi. Çok güzel, tamı tamına 356 tane kroma kredimiz oldu. Ve bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Daha fazla bunun gibi ödüllerimi topladığımın böyle SS'lerini size göstermemi istiyorsanız da bir like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.